Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli dinleyenlerim, bugün beş yüz altmış üçüncü sayfada Mülk Suresi var. Bu sureden uygulama yapacağız. Bismillah. Tebârekellezî. B harfini uzatan elif var. Bir elif uzatılır. R harfi kalın okunur. Tebârekellezî. Z harfini uzatıyoruz. Y var. Uzatan harflerden. Biyedihil mülk ve hüve ala. Lamın üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Külli şedde var. Şeddeyi hatırlayalım. İki defa okuyoruz. Külli şey in iki esre gadir. Burası meddi arız olur. Durulduğu zaman. Ellezî halakal mevte. Halaka üstün var. Üstünde de üç harfin üzerinde de üstün geldi. Bunları H, L, G. Gaf harfini devamında lam geldi. Lamın üzerinde cezim var. Cezimli harfler her zaman hareketsiz olur. Bir öndeki harf harekesiyle bağlanır. Bağlıyoruz. Gal, mev, te, vel. Yine cezim var. Vav ile bağlıyoruz. Vel hayate. Y harfini uzatıyor, uzatıyoruz. Mukadder elif var. Bir elif. Vel hayate li yeb. B'nin üzerinde cezim var. Y harfinin üstünü var. B'ye bağlıyoruz. Yeblü ve küm.
Ey yü kum ehsenu amela. Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir zaman acele yapmıyoruz. Ağır ağır, tane tane okuyoruz. Ve hüve vel azizül gafur. Durak var burada. Uzatıyoruz. Gafur. Meddi arz. Ellezî zel harfinin altında uzatan ye var. Bir elif uzatıyoruz. H, L, G. Ne kadar kolay Kur'an-ı Kerim okuması değerli dostlar. Seb'a B harfinin cezmi var. Sin harfini B harekesiyle bağlıyoruz. Seb A ayının üstünü var. Seb'a Se ma va tin Ti ba ka. Burada T durağı var. Çekip duruyoruz. Ma mim harfinin önünde uzatan elif, bir elif uzatılır. Ma tera. Z'nin önünde de mukadder elif var. Bu da bir elif uzatılır. Bir elif uzatılma miktarı bir parmak kaldıracak kadar bir süredir. Fi halki. F'nin altında işaret var. Bir elif uzatılır. Hal gir. Gaf harfini esresiyle beraber şeddeli olan Z harfine bağlıyoruz. Çalıyoruz. Gir. Z'nin normal üstünü var. Onu da H'ye bağlıyoruz. Halkir Rahmani Min cezim var. Esre ile mimin nuna bağladık. Tefavüt T durağı var. Duruyoruz. Ferci'il Z burada kalın okunur. Kendinden öndeki harfin üstünü olduğu için. Ferci'il besara Besara R. Hel. Cezim lam harfinin üzerinde bir öndeki H üstüne geldi. Lama bağlıyoruz. Hel. Tera. Burada da uzatma işareti var. Bir elif uzatılır. Min futur. Burada da durak var. Gelip burada da duruyoruz. En'am suresi yüz elli beşinci ayet-i kerimede şöyle buyrulur. İşte bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Kur'an'dır. Öyleyse ona uyun ve sakının ki merhamet olunasınız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.